Şimdi şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. Şimdi bu haftaki dersimiz çözümleme. Çözümleme falan filan değil arkadaşlar. Başlığınız tam olarak şurası, sayı basamakları dediğimiz yer ki. Şimdi canlar, sayı basamakları bizim için en basit olduğumuz noktalardan bir tanesi. Hiç gözünüzü falan korkutmayın. Bununla ilgili gelecek soru kesindir. Ama arkadaşlar gerçekten de sistemi çok basit. Şimdi ben bir şeyleri mecburen anlatırken yazacağım ama ondan sonra benim söyleyeceğim notları lütfen arkadaşlar. Bu arada herkes arkadaşlar defterini kitabını hazırladı değil mi? Benim ilk şartlarımdan bir tanesi kitabınız, bir de arkadaşlar işte hazır, mükemmelsiniz, aferin. Şimdi ben yazdıktan sonra yanlarına yazdığım 3 yıldızla anlaşmıştık, doğru mu acaba? 3 yıldız bizim için hakikaten önemli olan can alıcı noktalar ki eğer bugüne kadar bir soru gelirse oradan gelmiştir. Bundan sonra da oradan gelecektir. Gözünüzü hiç korkutmayın. Şimdi ne yazık ki yazacağım ama ondan sonra diyeceğim ki arkadaşlar salın gitsin. Bu çözümleme sisteminde yani sayı basamaklarında şunu isteyeceğim size. Birazcık soruyu çözerken lütfen benim söylediğim şartlarda çözün. Şimdi bunu siz arkadaşlar ilkokuldan beri gördüğünüz konulardan bir tanesi. Kabul ediyorum bunu. Ama arkadaşlar orada çok fazla uzun işlemler yapıyorsunuz. Uzun işlemler yapılmamasını istediğim bir konudur. Çok daha basit, çok daha pratik kısımlarla birlikte çıkar. O yüzden benim çözdüğüm sistemlerle çözerseniz emin olun çok sevinirim. Tamam mıyız? Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar bizim sayı sistemlerimiz onluk sayı sistemidir. Şimdi bugün çözümleme bittikten sonra sayı basamakları da diyeceğiz. Yani taban aritmatik de diyeceğiz ki arkadaşlar bizim taban aritmatiğimiz kısmında hani aynı şeyi söyler. Sadece bizim sayı sistemimiz onluk sistemdedir. Rakam dediğimiz neydi abicim bizim için? 0'dan 9'a kadar. O zaman arkadaşlar 10 tane bizim için rakamımız var ve sayı sistemlerimiz de onluk sistemdedir. Şimdi gelelim. Arkadaşlar karşımızda gördüğümüz 1, 2, 3, 4, 5 kısımlarımız var ki elimizde. Şurasını alalım. Öncelikle elimi alayım. Şimdi şu kısmımıza geldim. Diyorum ki arkadaşlar bu gördüğümüz yerde bizim için şunlar geçerli. Şimdi şurasını da düzenleyeyim. Ondan sonra yazmaya başlayalım. Şurasını da alayım. Şimdi arkadaşlar 5'ten itibarenki kısmımız için söylersek. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 şeklindeki sayılarımız varken şöyle bir şey söyler. Abi sayılarımız her zaman sağdan sola doğru adlandırılır abi. O zaman bizim için büyüklüğümüz soldan sağa doğrudur. Aynı nasıl yazı yazıyorsak sayının büyüklüğü de soldaki arkadaşlar rakamımızla alakalıdır. Peki o zaman en sağdan başlarsak şurada şöyle bir şey söyler. Arkadaşlar 5'in olduğu yer bizim için tam olarak neydi abi? Birler, evet, basamağı. Şimdi birler basamağının karşılığı şunu söyler. Peki diyor ki abi bir sayısıyla, tamam mısınız, rakamıyla oradaki bulunan bizim için rakamımızın çarpımıdır diyor. Yani 1 çarpı 5. Peki gelelim 4'ün olduğu yere. Arkadaşlar burası bizim için onlar basamağı dediğimiz noktadır ki arkadaşlar burası da 10 çarpı bunun için yazmaya kalkarsanız 4'tür diyor. Salladım. Arkadaşlar 3'ün olduğumuz yerimiz bizim için yüzler basamağı demektir. Peki bu gördüğünüz yerde abi 100 çarpı 3 demek diyor. Peki 2'nin olduğu yerimiz işte arkadaşlar bakın birler, onlar, yüzler bu gördüğümüz yer binler basamağı demektir. Peki o da bize şunu söylüyor. Yani 1000 çarpı orada bulunan rakamımız hangisi ise onunla çarpım demek. Boş verin. Arkadaşlar birler basamağı dediğimiz yer ise bizim için 10 binler basamağı olur. O zaman arkadaşlar bunun sayısal değeri dediğimiz noktada kim olacakmış abi? 10.000 çarpı arkadaşlar 1 olduğu noktadır diyor. Şimdi boş verin abi, bunları bilmenizi istemiyorum. Zaten bilmediğiniz bir durum değil. Ancak şunları yazmaya kalkalım. Şimdi arkadaşlar bakın AB sayımız var bir tane burada. Ondan sonra bir tane şurada şunun rengiyle birazcık oynayalım. Şurasını alayım. Ondan sonra çektim. Gelelim burasına. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu gördüğümüz kısımda AB sayımız var ya. Semih gel abi gel. Hiçbir sıkıntı yok. Gecikmedin abi. Daha yeni başladık zaten. Sayı basamakları dediğiniz kısımda da boş verin. Ben şunları yazayım. Ben size birazdan bir tane not yazacağım. Sadece benim o yazdığımız notu bilin yeterli benim için. Arkadaşlar AB iki basamaklı bir sayı. Peki o zaman şu gördüğünüz bakın B'nin olduğu yer bizim için birler. A'nın olduğu yer ise onlar basamağı. O zaman sen bunu yazmak istiyorsan abi 10A artı B şeklindedir. Neden? A bazı sayımız onlar basamağında arkadaşlar bakın burada onun da sayısal değeri 10 çarpı A demek. Peki A, B, C bakın 3 basamaklı bir sayımızdır. O zaman arkadaşlar C'miz birler basamağı. B'miz arkadaşlar gördüğümüz yer onlar basamağı. A gördüğümüz yer ise yüzler basamağı. O zaman arkadaşlar bunun çözümlemesini yaparken diyor ki 100A artı 10B artı C demektir diyor. Geldim abi. 4 basamaklı bir sayımız var mı acaba A, B, C, D? O zaman arkadaşlar bakın D'miz birler, C'miz onlar, B'miz yüzler, A'mız binler basamağı. O zaman abi burası bizim için 1000A artı 100B artı arkadaşlar bizim için 10C artı bir de D kısmımız var. Geldik. Şimdi bundan sonra benim için yapmanızı istediğim. Arkadaşlar şurasına ben bir tane not yazıyorum. Lütfen siz de bu nota arkadaşlar biat edin. Şöyle bir şey söyleyelim çünkü. Neden? Çözümleme yani sayı basamakları dediğiniz kısım vallahi şununla ibaret. Diyorsunuz ki abi 9, bakın şimdi benim için önemli olanlar. 11, ondan sonra 99 ve arkadaşlar bizim için burada 111 sayılarına dikkat. Neden? Şimdi göstereceğim.
Arkadaşlar şu gördüğümüz sadece bu dördünü bilsek bile yeterli. Nasıl? Şimdi bir sefer yazacağım. Bir daha arkadaşlar bunu kullanmak yok. Bakın şimdi şu gördüğümüz AB2 basamaklı sayısını 10A artı B diye yazdınız mı arkadaşlar? Artı şuraya geldiniz canlar bizim için. BA2 basamaklı sayısı var. O zaman burası da 10B artı A diye yazdık. Peki 10 tane A'mız burada var. Bir tane A'mız da burada var. Toplarsam 11A. Artı arkadaşlar bir tane B'miz burada var. 10 tane B'miz de burada mı var acaba? O zaman bunları da toplarsanız 11 tane B eder diyor. Şimdi canlar gelelim. Şöyle bir şey söyleyelim. İkisinde de ortak olan ne var abi? 11'lerimiz ortak mı? O zaman biz bunu 11 parantezine aldık. Ali kesinlikle doğru söylüyorsun. A artı B demektir arkadaşlar diyor. Peki geldim. Dikkat ederseniz benim yazdığım sayıları gördünüz mü arkadaşlar? Kim? 9, 11, 99 ve 111. Şimdi ne istiyorum sizden? Hocam 9 ve 99 dediğiniz, eğer ki 9 derseniz iki basamaklı iki tane sayının birbirlerinden farkı derse şu gördüğünüz, bakın rengiyle biraz oynayalım. Arkadaşlar şu gördüğünüz katsayınız 9 olur abi. İki basamaklı bir sayıda çıkarma işlemi yaparsanız burası arkadaşlar 11 değil 9 olur. Bir daha şöyle yazmak arkadaşlar kesinlikle istemiyorum, tamam mı? Çünkü niye? Bizim için abi vakit önemli. Biz böyle şeylerle vakit harcamayacağız. Birazdan da soruları çözerken değişik çözeceğim zaten. Peki arkadaşlar çıkarma işleminde 9 ve 99'a dikkat. Eğer iki basamaklıysa kesinlikle 9 katsayısı gelecek. 3 basamaklı olursa da 99 katsayısı gelecek. Bunlar çıkarma için. Gelelim. Eğer ki 11, buyurun 11 ve 111'i görürseniz iki basamaklı iki tane sayımızı toplarsanız katsayınız kesinlikle canlar 11 olur. Eğer ki 3 basamaklı 3 sayıyı toplarsanız ki arkadaşlar buyurun A, B, C artı B, C, A artı C, A, B diyor. Bunların üçünü toplamaya kalktım. Arkadaşlar şurada kırmızı ile altını çizdiğim yer. Kaç tane A var abi burada? Arkadaşlar birler, onlar, yüzler. O zaman 100 tane A var mı? Yazmak falan filan yok. Şu arkadaşlar kırmızıyla çizdiğim A'nın C, A, B. Arkadaşlar buradaki A'mız da 10A mı acaba? Onlar basamağında. Peki şuradaki de arkadaşlar birler basamağında B, C, A sayımız. Peki o zaman arkadaşlar bizim için burası şunu söylüyor. Diyor ki bakın 100 tane A burada var. Bir tane A burada var. 10 tane A burada var. Toplarsanız ne yaptı arkadaşlar bunlar bizim için? 111 tane A yaptı mı acaba? Gelelim. Bakın rengiyle biraz oynayalım. Bu sefer C'leri de gösterelim. Şunu söylesin bize. Buyurun C'den bir tane. Burada arkadaşlar C'den 10 tane. Buradaki C'den ise 100 tane. Yine toplarsanız bakın 100 tane C, 10 tane daha 110. Bir tane de buradan geldi arkadaşlar 111 tane. Abi o zaman 3 basamaklı bir toplama yapıyorsanız Allah sizi inandırsın katsayınız direktmen 111 parantezinde A artı B artı C olacaktır. Arkadaşlar o zaman bunu söyleyelim. Şimdi eğer ki toplama işlemleriniz varsa bizim için katsayılarımız 11 veya 111'dir. Peki çıkarma işlemimiz olsa ben burada şunu da yazmak istiyorum. A arkadaşlar AB gibi iki basamaklı sayım var. Bir de arkadaşlar BA gibi iki basamaklı bir sayım var. Çıkartıyorum. Arkadaşlar burada toplamda 10 tane A var. Burada ise bir tane A var mı? 10 tane A'dan bir tane A'yı ne yapın diyor? Çıkartın. Kaç tane kalır? 9 tane. Peki buyurun 9A. Bir sefer yazalım. Bir daha da arkadaşlar yazmayalım. Şurada bir tane B'niz var. Burada ise arkadaşlar toplamda 10 tane B'niz var. Bir tane B'den 10 tane B'yi çıkartırsanız abi elimizde eksi 9 tane B kalır mı acaba? Bakın ikisinde ortak olan kimmiş abi bizim için? 9 parantezini alırsak A eksi B'ye döner ki buyurun çıkarma işleminiz varsa 9, eğer ki 3 basamaklıysa 99. Arkadaşlar toplama işleminiz varsa 2 basamaklıysa 11, 3 basamaklıysa 111 sayılarına dikkat edin. Allah sizi inandırsın benim için yeterli olacaktır. Şimdi gelelim. Arkadaşlar bakın şu gördüğümüz kısım için AB sayısını almış. Aynen öyle Abdullah, kesinlikle. Bu arada abi sen sonradan geldin ama direkt ben cevap verdim. Aferin. Şimdi artı BA dediğimiz sayımız 132 miymiş acaba? Arkadaşlar A'dan <laughs> arkadaşlar 10 tane burada, eyvallah abi. Bir tane de burada var mı? Toplarsanız ne yapar abi? 11 parantezde bakın. 2 basamaklı ve toplam varsa A artı B'ye döner ve 132 olur. Gençlik şimdi sizden bir şey istiyorum ben. Şuradaki sayılarımıza lütfen dikkat. Abi eğer ki bir toplama işleminiz varsa katsayımız neydi arkadaşlar? 11 mi? Eğer ki bu toplamanın sonucu şu gördüğünüz sayı kesinlikle 11'in katı olmalı arkadaşlar. Anlaştık mı acaba? 11'e bölme kuralını aynen öyle arkadaşlar. Şimdi 11'e bölünebilmesi için bir sayının. Diyorum ki arkadaşlar iki sayının sadece uçlarındaki iki basamaklıyken uçlarındakini arkadaşlar yazmaya kalkarsanız yani 132 11'e bölerseniz A artı B'niz benim için 12 olur ki cevabını sağlar diyor. Şimdi ben arkadaşlar bayanları öncelik tanıyalım. Nurcan Hanım bize iki basamaklı bir tane sayı söyler misin lütfen? Nurcan iki basamaklı bir tane sayı söyle. Evet. Nurcan neredesiniz? Heh. Arkadaşlar Nurcan dedi ki 15. Bakın şimdi arkadaşlar bir tane ALES'te çıkmış sorusudur. Dikkat edin lütfen. Hem de upuzun bir soruydu arkadaşlar. Tam bir sayfa sürdü. Arkadaşlar ben tuttum 11 ile 15'i kolaydan çarpmak istiyorsam. Bakın şimdi şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar şu gördüğünüz sayı hangi sayı olursa olsun 1 ile 5'i ayırırsın ikisini. İki sayının toplamını ise araya yazarsanız arkadaşlar 11 ile çarpmış olursunuz. Peki ben bir tane söyleyeyim. Arkadaşlar 11 ile sallıyorum 87'yi çarpmak istediniz. Anlaştık mı acaba? Şimdi 8 ile 7'yi ayırdım. Arkadaşlar 8 ile 7 rakamını toplarsanız kaç yaptı acaba? 15 mi? Arkadaşlar 5'ini buraya, elde kalan biri ise 8'in üzerine eklersiniz. O zaman arkadaşlar bu gördüğünüz yer bizim için 8 dediğimiz nokta kaça döndü? 9'a. O zaman arkadaşlar eğer sen 11 ile 87'yi çarparsan 957 gibi bir sayı bulmuş olursun diyor. Anlaştık mı burada? Peki bu 11'e çarpmanın kısa yoludur ki arkadaşlar çıkmış sorusu var, hem de ALES'te var arkadaşlar. Birazcık dikkat etmek gerekiyor. Hem işlem basitliği sağlar hem de arkadaşlar işlemlerimizi kolay böler. Dediğim gibi buradaki kısım 132 dediğiniz sayı bizim için arkadaşlar 11'in katı olmak zorunda. Buraya hangi sayı yazarlarsa yazsınlar 11'in katı olacak mecburi. Şimdi gelelim. Bakın buyurun. İki basamaklı KL sayısı var. LM sayısı var. Sonra MK sayısı var. Arkadaşlar bunları diyor ne yapın? Toplayın diyor. Gelin abi. Şimdi gelelim. Mükemmelsiniz. Arkadaşlar şurada gördüğümüz K'dan kaç tane var acaba? Birler basamağı, onlar basamağı. 10 tane mi? Abi bir tane de burada var. Toplamda kaç tane oldu? 11 tane. Ben daha ne demiştim? Canlar eğer ki iki basamaklı bir toplam yapmaya çalışıyorsanız katsayınız 11 olacaktı. O zaman arkadaşlar burası K, L, K artı, L artı, M gibi bir ifadeniz var mı acaba elimde? Gerçekten mükemmel bir yazı oldu. Arkadaşlar burası da 1, A ve 2 gibi bir sayıymış. 11'in katı olacak. 11'in bölünebilme kuralı neydi? Arkadaşlar uçlardaki iki sayıyı toplarsanız tam olarak aranızdaki sayıyı verir. Arkadaşlar bakın burada Nurcan bize 15 demişti. 15'i biz 1 ile 5'i topladığınız zaman bakın 6'yı elde ettik. Burada da aynı sonuç geçerli. 1 ile 2'yi toplarsanız A sayısı yani 3 elde etmiş olursunuz ki bu da arkadaşlar bizim için 11'e bölünebilme kurallarından bir tanesi olur. Anlaştık mı acaba?